Metin Hoca'dan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapıyoruz? 7. sınıf sosyal bilgiler 1. ünite nokta atışı süper özet çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Kanalımda full tekrar çalışması var. Onu izleyebilirsiniz. Bu videoda nokta atışı daha çok önemli olan bilgileri veriyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi iletişim nedir? İletişim duygu ve düşüncelerin akla gelebilecek herhangi bir yöntemle karşıdaki kişi veya kişilere aktarılmasına biz ne diyoruz? İletişim adını veriyoruz. İletişimi üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Sözlü, yazılı ve sözsüz iletişim olmak üzere. Şimdi konuşarak, şu an benim yaptığım, konuşarak kurduğumuz iletişime sözlü iletişim diyoruz. SMS olur, mail olur, mektup olur, yazarak kurduğumuz iletişim yöntemine yazılı iletişim diyoruz. Diğer taraftan beden hareketleri, jestler, yüz hareketleri dediğimiz mimikler ve kıyafet, sembol gibi sözel olmayan ya da yazılı olmayan. Bak söz kullanmıyorsun, yazı kullanmıyorsun. Sadece beden hareketleriyle kurduğumuz iletişim yöntemine ise biz sözsüz iletişim adını veriyoruz. Sözsüz iletişime en güzel örnek sessiz sinema oyunudur arkadaş. Şöyle yapıyorsun. Tık iki kelime. Tık birincisi. Hani anlıyor karşıdaki. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar olumlu iletişim var, bir de olumsuz iletişim var. Ben dilini kullanmak, etkili dinleme yapmak, beden dilini etkili kullanmak, gülümsemek, iyimser olmak, Türkçeyi doğru kullanmak, empati kurmak ve en önemlilerden bir tanesi göz teması kurmak olumlu iletişim gerçekleşmesini sağlayacaktır. Birazdan ben dilini açıklayacağım size zaten. Olumsuz iletişim, birini eğer suçlarsan, alay edersen, ön yargılı davranırsan ki bir kişi hakkında tam anlamıyla bilgi sahibi olmadan yorum yapmaya biz ön yargı diyoruz. Ön yargılı davranırsan, sen dilini kullanırsan, lakap takarsan, argo sözcük kullanırsan veyahut tehdit edersen, emir ve nasihat verirsen orada da olumsuz iletişim gerçekleşecektir. Şimdi burada ben dili, sen dili ve empati kavramlarına bakalım. Bakın bu sayfa zaten ünitenin en önemli kısmıdır. Çünkü bunları bilmediğiniz sürece tam anlamıyla üniteye hakim olamazsınız. Şimdi bir kişinin kendisini karşıdaki kişinin yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamasını biz ne diyoruz? Empati adını veriyoruz. Yani ne yaptı? Mesela diyelim biri ağlıyor. Niye ağlıyor? Neden ağlıyorsun? Sınavdan çok düşük puan aldım. Seni anlıyorum. Çünkü ben de geçen sınavdan çok düşük puan almıştım ve çok üzülmüştüm. Bak kendini onun yerine koydun, onu anladın ve onu anladığını yine ona hissettirdin. Biz buna ne diyoruz? Empati adını veriyoruz. Diğer taraftan ben dili bireyin duygu ve düşüncelerini ifade ederken olumlu iletişim davranışı sergilemesine ve empatiye dayalı iletişim kurmasına diyoruz. Diğer taraftan kişinin kendisini merkez alarak cümle kurmasıdır. Derse geç kalmam beni endişelendiriyor. Sürekli bilgisayar başında vakit geçirmem beni üzüyor. Kalk şu bilgisayarın başından.
Sürekli derse geç kalıyorsun. Bak bu olumsuz ve sen dili ama derse geç kalmam beni endişelendiriyor, ben dili. Sen diline bakalım. Bireyin duygu ve düşüncelerini ifade ederken suçlayıcı, yargılayıcı, aşağılayıcı, kısacası olumsuz iletişim davranışı sergilemesidir sen dili arkadaşlar. Ben diline maruz kalan kişi kendisini iyi hissederken sen diline maruz kalan kişi kendisini kötü hissetmektedir. Dolayısıyla ben dili olumlu, sen dili olumsuz iletişim davranışıdır. Bak geliyorsun, yapıyorsun, ediyorsun, şöylesin, böylesin. Sen dili kullanmış olursun. Ama ben dilinde üzülüyorum, işte gidiyorum, yapıyorum, düşünüyorum, endişeleniyorum, merak ediyorum. Yani diyor ki sen bunu yapınca ben böyle oluyorum. Ben dili. Sen yapıyorsun, sen ediyorsun, sen dili. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi iyi bir konuşmacı, iyi bir dinleyici. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, iletişimde iki tane unsurumuz var en önemli. Konuşmacı ve dinleyici. Şimdi iyi bir konuşmacının ilettiği mesaj kısa, net ve anlaşılırdır. Dinleyiciyle göz teması kurar. Beden dilini etkili bir şekilde kullanır. Konuşma metnini iyi bir şekilde hazırlar ve konuya hakimdir, ön yargılı değildir. Arkadaşlar şimdi ben çıktım buraya, tavana bakarak konuştum. Göz teması kurmamış olurum. Dolayısıyla bu da iyi bir konuşmacı davranışı değildir ve dinleyicinin konuyu tam olarak anlamasına engel bir durumdur. Onun için ilettiğim mesajın net, kısa, anlaşılır olması, sizinle göz teması kurmam, beden dilini etkili bir şekilde kullanmam, konuşma metnini, yani şu an görmüş olduğunuz metni iyi bir şekilde hazırlamam elbette iyi bir konuşmacı davranışı olacaktır. İyi bir dinleyici peki arkadaşlar, iyi bir dinleyici ne yapmalı? Dikkatini karşıdaki kişiye vermeli arkadaşlar. Eğer dikkatini karşıdaki kişiye vermezse zaten anlayamaz. Siz sınıfta genelde dinleyici pozisyondasınız. Dolayısıyla bu davranışlara dikkat etmeniz gerekiyor. Konuşmacının sözünü kesmeden dinler. Mesela hoca ders anlatıyor. Hoca tam konunun ortasında öğretmenim, öğretmenim. Ya bir dur, <laughs> öğretmen bitirsin cümlesini, kurban olayım. Evet, konuşmacıyla göz teması kurar. Son sözü söylemek için çabalamaz. Dinlerken vereceği cevabı düşünmez. Yargılamadan, suçlamadan dinler. Mesela eğer bir dinleyici sadece soru sormak için dinliyorsa orada etkili dinleme gerçekleşmesi beklenemez arkadaşlar. Devam edelim. Aynı anda birden fazla, yani çok sayıda kişiye haber ulaştıran araçlara kitle iletişim araçları diyoruz. Kitle iletişim araçları hangileri? Gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ, yani internet gibi kitle iletişim araçları var arkadaşlar. Biz aynı anda birden fazla kişiye haber ulaştıran kitle iletişim araçlarından gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ gibi kitle iletişim araçlarının tümüne birden ne diyoruz? Medya adını veriyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Tabii sosyal medya kavramı ortaya çıktı. Yeni uygulamalarla, internetin gelişmesiyle, teknolojinin gelişmesiyle bu da insanların daha rahat iletişim kurmasını, duygu ve düşüncelerini daha kolay bir şekilde paylaşmasını kolaylaştırmıştır. Ülkemizde yayın yapan tüm medya araçlarını denetleyen kurumun adı RTÜK, yani Radyo, Televizyon ve Üst Kurulu ülkemizde yayın yapan bütün medya araçlarını denetleyen resmi kurumdur. Evet, devam edelim arkadaşlar. İnternetin olumsuz yanları ve internetin olumlu yanları var. Şimdi biz internetin sürekli kullanımı zaten olumsuz sonuçları açacaktır ama yerinde ve zamanında kullanım elbette o kadar da bizi kötü etkilemeyecektir. Eğer bu videoyu izliyorsan zaten bilinçli internet kullanıcısın. Çünkü sen interneti ne için kullanıyorsun? Eğitimin için kullanıyorsun. Şimdi yüz yüze iletişimin azalmasına yol açar. Daha çok görüntülü konuşma ve mesajlaşma tercih ediliyor. Herkes telefonla uğraştığı için aile içerisindeki iletişim azalıyor. Sokakta arkadaşınla oyun oynama gerekirken online oyunlar oynuyorsun. Bu da arkadaşlık ilişkilerinin zayıflamasına yol açıyor. Tabii diğer taraftan bilgisayara bağımlı hale geldiğin için artık sosyalleşemiyorsun. İnsanlarla bir araya gelemiyorsun. Peki olumlu yanlarına bakalım. Dünyanın en geniş kapsamlı bilgi kütüphanesidir. Bilgiye daha hızlı bir şekilde, daha kolay bir şekilde ve doğrudan ulaşmamızı sağlıyor. Sosyal medya aracılığıyla çok geniş kitlelerle iletişime geçmemizi sağlıyor. Dünya genelinde her türlü gündemi yine güncel olaylardan haberdar olmamızı sağlıyor. Gündemi takip etmemizi sağlıyor internet. Ama internetin bence zararlarından çok yararları var. Tam bilgi kirliliğine yol açabilir, kimlik hırsızlığıyla insanların güven duygusunu kaybedebilir. Birçok olumsuz sonucu var. Ama diğer taraftan bankacılık, işte devletle olan ilişkiler, e-devlet gibi bir uygulama var mesela. Ondan sonra istediğin her şeyi yazıp hemen araştırabiliyorsun. İşte rahat bir şekilde iletişim kuruyorsun vesaire vesaire. Yani onun için bence internetin olumsuz yanlarından çok olumlu yanları var. Evet, devam edelim arkadaşlar. Medya araçlarındaki bilgilere ulaşabilme, ulaşılan bilgileri değerlendirme ve iletmeye biz medya okuryazarlığı diyoruz. Eğer siz iyi bir medya okuryazarı iseniz karşılaştığınız bilgileri farklı kaynaklardan karşılaştırırsınız. Doğru mu yanlış mı? Şimdi ne yaptın? İnternete açtın, YouTube'a girdin, Metin Hoca 7. sınıf sosyal bilgiler yazdın, videoyu açtın, izledin. Ha güzelmiş, tamam, sıkıntı yok. Kafana takılan bir bilgi oldu, başka yerden araştırdın. İşte o zaman sen iyi bir medya okur yazarısın diyebilirim. Ben iyi bir medya okur yazarım diyenler yoruma çöksün. Arkadaşlar diğer taraftan insanların duygu ve düşüncelerini söz, yazı veya resim gibi yöntemleri kullanarak serbest bir şekilde ifade edebilmesine düşünceyi açıklama özgürlüğü denir. Facebook'a girdin, ne düşünüyorsun dedi. Orada dedin ki kuşlar, çiçekler, böcekler, ben bunları düşünüyorum vesaire. Paylaştın. Bak, düşüncen saçma da olsa, güzel de olsa, çirkin de olsa bunu paylaşıyorsun. Yani düşünce açıklama özgürlüğün var ama Düşünceyi açıklama özgürlüğün var diye kafana gelen toplumun ahlakını bozacak açıklamalar yapamazsın. Devlet düzenini bozamazsın. Bu da düşünceyi açıklama özgürlüğünün bireylere yüklediği sorumluluklardan bir tanesidir. Arkadaşlar iletişim araçlarını kullanırken sahip olduğumuz hak ve özgürlüklerimiz hem ulusal belgelerle hem de anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Ne demek istiyorum? Yani hem anayasamızda düşünce özgürlüğü var hem de Birleşmiş Milletler'e bağlı ilan edilen belgelerle de bu güvence altına alınmıştır arkadaşlar. Evet, düşünce veya iletişim özgürlüğümüz bazı durumlarda anayasaya uygun bir şekilde kısıtlanabilir. O durumlarda yine anayasada belirtilmiştir. Mesela anayasada diyor ki savaş, seferberlik, sıkı yönetim gibi olağanüstü durumlarda ülke çıkarlarının korunması, genel ahlakın korunması, suç işlenmesinin önlenmesi ve kamu güvenliği sağlığının korunması gibi durumlarda düşünce ve ifade özgürlüğü kısıtlanabilir arkadaşlar. Ama tabi burada yine belirtmiş, kanunlara aykırı olmayacak şekilde. Hani bunun net nasıl kısıtlanacağı da yine anayasada belirtilmiştir. Peki televizyonlarda genel ahlak ilkelerine aykırı yayın yapılması durumunda RTÜK tarafından yayınların kaldırılmasına, durdurulmasına veya kısıtlanmasına biz ne diyoruz? Sansür adını veriyoruz. Yani toplum ahlakına aykırı bir yayın yapıldı. Hemen orada RTÜK devreye girip bir gün yayın yasağı, para cezası ve vesaire yaptırımlarda bulunabiliyor. Şimdi bazen de medyada arkadaşlar yalan yanlış haberler yapılabiliyor. Yapılan yanlış haberlerle ilgili bir sonraki gün düzeltme yazıları yayınlanıyor. Biz buna tekzip diyoruz veya tekzip metni diyoruz. Örnek vereyim. Metin Hoca 10 milyon TL değerinde arabayla işte araba almış vesaire. Ben aradım gazeteyi. Abicim ne 10 milyon değerinde araba? Benim şurada 30 bin TL'lik bir külüstürüm var. Onunla geziyorum vesaire. Ondan sonra gazete diyor ki dün Metin Hoca ile ilgili yapmış olduğumuz araba haberi yanlış, doğru yansıtmıyor. Yanlış bir haber. Metin Hoca'dan özür diliyoruz. Yani bu özür metnine biz tekzip metni adını veriyoruz. Diğer taraftan televizyonlarda yayınlanan programlarda uyarı amacıyla akıllı işaretler kullanılıyor. Tabii akıllı işaretler televizyon programlarının yaşımıza uygunluğu konusunda bize programı izlemeden önce uyarı veriyor. Yani diyor ki artı 18 genel izleyici, cinsellik içerir vesaire. Hani onun için bu programlara program başlamadan önce akıllı işaret kullanılıyor. O akıllı işaretlere bakacağız. Yaşımıza uygun olanları izlememiz gerekiyor. Diğer taraftan iletişimle ilgili mesela bizim özgürlüğümüzde haberleşme özgürlüğümüz var. İletişim özgürlüğümüz var. Bir de arkadaşlar özel hayatın gizliliği var. Onu da belirtelim. Ne demek istiyorum? Kimse benden izin almadan benim telefon konuşmalarımı kimse gizliden dinleyemez. Benden izin almadan evim aranamaz. Ondan sonra benim fotoğraflarım benden izinsiz bir şekilde yayınlanamaz. Gibi gibi. Bunların hepsi sayılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla özel hayatın gizliliği, haberleşme özgürlüğü, düşünceyi açıklama özgürlüğü, bunların hepsi anayasanın bize vermiş olduğu haklardır. Bunu söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, Konumuz bundan ibaret. Full tekrar çalışması kanalımda var. İzliyorsunuz. Sizce, şimdi bir cümle kuracağım. Bu ben dilimi sen dilimi. Bakalım konuyu anlamış mısınız? Bu ben dilimi sen dilimi. Bunu lütfen yoruma yazın. Cümleyi kuruyorum. Her zamanki gibi ödevini yapmamışsın. Tembel herif. Ben mi sen dilimi? Ben dilimi sen dilimi. Merak ediyorum. Yoruma yazın lütfen.